Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkamda iki tane Giga mı artık Giga mı desem bilmiyorum. Neyse, Türk malı Giga diyeyim. İki tane Giga var. Ben Sercan abiden Giga istedim. Bir tanesi sağ olsun o iki tane gönderdi. Onur Global'den Sercan abiye teşekkürlerimi sunuyorum. Bize bu imkanı sağladığı için diyelim, bize bu araçları tavsiye ettiği için daha doğrusu. Şimdi bu araçları size anlatacağız. Giga yeni çıktı biliyorsunuz. dokuz nokta iki metrelik uzunluğa sahip. Yani bu sınıfta aslında çok fazla bir seçeneğiniz yok baktığınız zaman. Isuzu'nun Kendo'su var. Yanlış hatırlamıyorsam o da yeni çıktı. Aslında Giga'yı Sultan'ın yenilemiş versiyonu olarak görebiliriz. Yani Sultan'ın birkaç farklı varyasyonu vardı. Bu da ortadan kapılı en uzun versiyonu. Şimdi tabii aracı sadece ben anlatmayacağım. Aracın kaptanı Orhan abiyle birlikte tura çıkacağız. Bize aracın eksiklerini söyleyecek. Tabii Pendik'te olunca uçak geçiyor. Yani bol bol Sabiha Gökçen uçak iniyor. Umarım mikrofona sesi gelmiyordur arkadaşlar. Gelin hemen tasarımıyla anlatmaya başlayalım. Aslında Sultan'ın yenilenmiş versiyonu diyebiliriz. Sultan'da birkaç farklı uzun seçeneği vardı ama ben bu araçta tek farklı uzun seçeneği gördüm. Tek farklı şasi seçeneği gördüm daha doğrusu. Şu tarafta gündüz ledlerimiz var. Sinyalimiz burada. Burada da normal farlarımız var arkadaşlar. Mercek led farlar bunlar. Ön taraf böyle. Aslında baktığınız zaman Sultan'ı biraz andırıyor ama birazcık makyajlanmış hali diyebiliriz. Biliyorsunuz yeni tasarımlar artık makyajlanmış araçlar meşhur. Mesela sette de aracı kasasını komple değiştirmek yerine komple aracı makyaj, makyaja götürdü. Şimdi yan tarafa gelelim. Bu da bu araçların motoru önde. Yan tasarımını ben beğeniyorum. Gerçi yan tarafı sade, yalın bir tasarım var arkadaşlar. üç nokta iki metre yüksekliği var. Yan tarafına gelmişken onu da söyleyeyim. iki nokta iki metre genişliği var. Büyük otobüslerin iki buçuk metre genişliği var. dört metre yüksekliği var. Ortalama S D sınıf araçlardan bahsediyoruz. Bu aracın motoru ön tarafta, arkada bir motor yok. Arkada bagajı var. Şöyle arka tarafa doğru geçelim. Tabii yarım otobüs olunca böyle çok böyle anlatacağım bir şey olmuyor. Çekimler biraz daha kısa sürüyor açıkçası. Bu tarafta aracın bagajı var. Yine burada böyle güzel tasarıma sahip arka stop grubunu görebiliyoruz. İşte geri lambamız, sinyalimiz burada yer alıyor. Üst tarafta da yine ışıklar var. Şöyle arka taraftaki bagajını bir açalım açıksa. Şimdi burun bagajı bu tarafta, motor ön tarafta. Genelde bu tarz araçlarda ön tarafta oluyor motoru. Bagajı turizm için ideal aslında. Sonuçta turizm için tasarlanmış bir araba baktığınız zaman. Şehirler arası yol için tasarlanmamış. Tabii yine kısa mesafeli gidenler var ama bence onun için de yeterli diyebiliriz. Şimdi gelin aracın içerisine geçelim. Bir de size aracın içini anlatalım. Şimdi geliyoruz aracın içerisine. Burada bir tutma yeri var. Girerken ister istemez kullanıyorsunuz. Sol tarafta da kapıya tutunuyorsunuz zaten. Bu sağ tarafta büyük otobüslerden alışık olduğunuz herhangi bir buzdolabı yok. Bunun buzdolabı versiyonları var mı? Tam emin değilim. Bence ben hiç görmedim. Yoktur diye düşünüyorum. Burada da yine bir tane personel koltuğu var. Tabii ne kadar rahat tartışılır. Biraz sert tabii ki. Ama dediğim gibi kısa mesafe veya servis için düşünüldüğünden dolayı bu araba, hani bunlar böyle abartılacak şeyler değil diye düşünüyorum. Tabii turizm paketleri var bu araçların, servis paketleri var. Aldığınız pakete göre değişiyor. Şimdi kokpiti en çok eleştireceğim kısımlardan bir tanesi şüphesiz bu aracın kokpiti. Bir kere bu araçların da Büyük araçlar gibi bence otomatiğe geçmesi lazım diye düşünüyorum. Onun dışında ön bir kere düğmeler. Burası daha iyi tasarlanabilirdi bence. Eleştireceğim konulardan bir tanesi. Yani düğmeler çok klasik, çok demode duruyor. Biraz daha güzel olabilirdi. Takomuz burada yer alıyor. Burada bir teybimiz var. Şurada gözümüz var. Şurada mikrofonumuz var. Yeri bence güzel ama genelde turist rehberi konuşuyor. Üç tarafta olabilirdi veya şu tarafta bir tane daha olabilirdi. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi burada da aracın kadranı, yol bilgisayarı var. Yolda zaten giderken Orhan abi de bize aracın eksiklerini daha detaylı bir şekilde söyler. Şimdi direksiyon tasarımı değişmemiş. Benim gördüğüm kadarıyla Sultan'la aynı. Değişebilirdi kesinlikle. Aynı şekilde gösterge panelinin tasarımı değişebilirdi. Daha güzel bir şey olabilirdi baktığınızda. Sol tarafta bir kamera ekranı var. Geri vitesi taktığınız zaman kamerası açılıyor. Ayna görüş açıları, yani baktığınız zaman güzel mi? Güzel. Ama şunu şöyle kapatıyorsunuz. Bu camların buğulanmasıyla ilgili kışın şikayetler geliyordu. Yanlış bilmiyorsam eğer. Rezistans yok bunlarda. Onu da söylemiş olalım. Park frenimiz burada. Yine sol tarafta sis lambamızın olduğu düğmeler var işte. Yine kapıların olduğu düğmeler var. Geri düdüğünü açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan ayna kontrolümüz var. İşte elektrikli aynaların kontrolü var. Sağ taraftaki düğmelere gelecek olursak kapı açma kapama, dörtlüler, işte iç ışıklandırma düğmeleri, yukarı tepe lambaları vesaire. Şerit takip açıp kapatabiliyorsun. Öyle diyelim. Manuel vitesimizin kumandası burada. Bu arada vites demişken motor bilgilerinden bahsedeyim size. yüz elli kilowattlık bir motor gücüne sahip, sekiz Newton metre tork güç üretiyor bu araç. altı ileri vites ve dört nokta beş litre hacime sahip. Onu da söylemiş olalım. Şimdi gelelim yolcu tarafına. Tabi bu araçlar büyük araçlar olanlara biraz daha uygun fiyatlı araçlar. Fiyatını da söyleriz videonun sonuna doğru. Açıkçası iç tasarım güzel. Benim hoşuma gitti. Koltuklar ne kadar rahat? Tabii ki olması gerektiği kadar rahat. Diz mesafesi. Bu arada bu araç otuz dokuz artı bir diye geçiyor. Onu da söylemiş olalım. Farklı koltuk kombinasyonlarını ben web sitesinde görmedim. Belki olabilir. Ondan emin değilim. Bir gün Otokar bizi çağırırsa bu araçlar incelenmesi için daha detaylı bilgiler de elde edinebiliriz. Üst tasarıma baktığımız zaman üst tasarım güzel ama fena değil yani. Burada kitap okuma ışığımız yer alıyor. Havalandırma çıkışlarımız var burada. İşte mikrofonu, yukarıdaki hoparlörü açıp kapatabiliyorsunuz. Veya personeli buradan çağırabiliyorsunuz. İçindeki ışık şurası güzel olmuş. Burası biraz dar gibi. Hani buraya ne sığdırılabilir? Tabii ki o da tartışılır. Yani buraya mesela bu aracın kapısı ortada. Ben ortadan kapılı otobüsleri her zaman daha çok seviyorum. Yani büyük otobüste olsa, küçük otobüste olsa bence ortadan kapılı olmalı görünüş olarak. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizi yorumlarınızda bekliyorum. Ortadan kapılı dedik. Tabii burada bir dolap ve genel olarak baktığınız zaman dolap ve ocak orta kapının burada. Buna alışırız. Bu olmayan modeller de var. Mesela herhalde böyle servis paketi aldığınız zaman bunlar olmayabiliyor. Bunlar biraz daha turizme yönelik ama oluyor genelde. Burada bir dolap var. Hemen şurada da aracın böyle gördüğünüz, burada da görebilirsiniz aracın ocağı yer oluyor. Güzel yani, büyük otobüs gibi. Aslında karavan olabilir mi? Bence karavan olabilir ama Biraz da alçak olsa tam karavanlık. Bunların eskiden şehir içi versiyonları vardı ama halen daha var mı emin değilim. Belki vardır. Bilmiyorum. Araç genel olarak böyle arkadaşlar. Şimdi gelin yolculuğumuza çıkalım ve Orhan abiyle biraz konuşalım. Bakalım bu araç alınır mı alınmaz. Çünkü bu aracı merak eden birçok insan var. otuz dokuz kişilik baktığınız zaman büyük otobüslere göre altı yedi koltuk eksik. kırk altı mesela Travego'ya göre altı yedi koltuk eksik. Hani bununla alıp turizm yapılabilir mi? Onunla konuşalım. Bakalım aracın eksikleri neler, şeyleri neler hep beraber bir görelim. Arkadaşlar şimdi yolculuğumuza çıktık. Yanımızda Orhan abi var. Orhan abi aracın kaptanı. Orhan abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nasılsın abi?
Teşekkür ediyorum, sizleri sormalı.
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Dedik ki işi uzmanı anlatsın dedik.
Allah razı etsin.
Aracı kullanan kişisin. Şimdi bu araba yeni çıktı. Aslında Sultan'ın birazcık modifiyeleştirilmiş hali bu araç. İşte ekstra neler geldi mesela önceki Sultan'dan? Direkt öyle başlayabiliriz mesela.
Ee, önceki Sultan'la aramızdaki hiçbir değişiklik yok.
Hı hı.
Ee, aracımız aynı araç.
Evet.
Hatta şöyle söyleyelim, eksiği var. Nasıl eksiği var? Yan camları mesela rezistans yok.
Evet.
Ee, yağmur yağdığı zaman sol taraftan aynayı görme şansımız hiç yok. Ayna sıfıra düşüyor.
Evet.
Tekrar ikinci kanadı açıp buradan bezle silerek aynamızı görebiliyoruz, arkamızı görebiliyoruz.
Oo. Bir de elektrikli değil. Şimdi şimdi mesela onu da söyleyeyim.
Şimdi hiç elektrikli değil, istese diğer arabalar gibi bunu aşağı yukarı yapabilir.
Hı hı.
Yer de var, müsait bir yerler ama neden, niçin yapılmamış onu da bilmiyorum.
Evet.
Yani aracımıza rotardarlı, bu arada aracımız Otokar Sultan Giga'sı kırklık, yeni çıkanları.
Evet. Evet. Hı hı.
Rotardar var. Dört kademe rotardarımız var ama yok, beklediğimiz tutmuyor.
Yani beklediğin o şeyi tutmuyor. Arı, aracı tutmuyor beklediğin.
Biz bunları servislere sorup danıştığımız zaman bunlar bu kadar tutar diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ceyranlı olduğunu söylüyor bize.
Elektrikli zaten.
Elektrikli olduğu için diyor bu budur diyor. Isındığı zaman zaten hiç orada oturup istirahat edeceği için daha e, konforlu bir şey yapabilir.
Hı hı.
Vitesler bildim bileli burada.
Evet, doğru. Hı hı.
Bunu göğüse alabilir.
Evet.
Yani şu açı, şuradan şoför nasıl inip biner?
Evet.
Şu açıya bakar mısınız yani? Şu açıdan ben inip binmeye çalışıyorum arabaya.
Çok kötü. Çok dar bir alan orası.
Yani bir karış bile yok.
Evet.
Bir karış bile yok. Hiç tutmuyor.
Evet.
Yani Bolu'yu inerken mesela kırk tane yolcum var, bagajım var.
Evet.
Bolu'yu yağışlı havada inerken tamamen e, rotardarsız bir araba kullanıyorum.
Allah'a emanet iniyorsun.
Allah'a emanet iniyoruz.
Sultan'da ne vardı peki? Sultan'da motor freni vesaire var mı?
Sultan'da egzoz freni var. E, bunda yok.
Bunda da var mı egzoz freni?
Bunda egzoz frenini kaldırıp rotardar koymuş.
Hmm.
Yani düz Sultanlarda hiçbir şey yok zaten onlarda rotardar ama sonradan koyan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Bu araba kırklık olduğu için, uzun araba olduğu için, daha ağır araba olduğu için bunun rotardarına biraz daha farklı bir şey yapmaları gerekiyor.
Evet, doğru.
Yani bu rotardarı yirmi yediliye koyduğun zaman, normal otogara koyduğun zaman fevkalade tutar.
Evet.
Bir sıkıntı vermez, bir sıkıntı da yaşatmaz. Ama bu araba Giga kırklık.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda bagaj zaten inanılmaz bir devasal bir bagajımız var.
Evet.
Bagajı da yüklediğin zaman, yolcuyu da aldığımız zaman bize çok sıkıntı veriyor.
Hı hı. Evet.
Hostes koltuğu yapmış. Bu araba kırklık olmasına rağmen çift şoför uzun yola gidecek sürekli.
Evet.
Hostes koltuğunda uyuyacak olan şoför arkadaşım nasıl uyuyacak? Nasıl yapacak? Dimdik.
Evet.
Yani onu biraz daha yatık yapabilir. Ne bileyim, şoför orada oturup istirahat edeceği için daha e, konforlu bir şey yapabilir.
Yani, hı hı.
Vitesler bildim bileli burada.
Evet, doğru. Hı hı.
Bunu göğüse alabilir.
Evet.
Yani şu açı, şuradan şoför nasıl inip biner?
Evet.
Şu açıya bakar mısınız yani? Şu açıdan ben inip binmeye çalışıyorum arabaya.
Çok kötü. Çok dar bir alan orası.
Yani bir karış bile yok.
Evet.
Bir karış bile yok.
Çok dar bir alan gerçekten orası.
Yani
Peki yakıt konusunda nasıl? Yakıt konusunda iyi mi?
yakıt konusunda ilk çıktığı gibi araçların, yani hiç hesaplamadım ben onu.
Hı. Yüzde kaç yakıyor hesapladınız mı peki? Hı, anladım.
Hiç hesaplamadım onu ama yani hiç hesaplamadım ben onu.
Yüzde kaç yakıyor hesapladınız mı peki? Hı, anladım.
Araçlarda zaten yüz yirmiye kapalı araba.
Hı hı.
yüz yirmi, yüz yirmi bir demez bu araba. yüz yirmiye e, kapatmışlar.
Evet.
Fakat çekiş hiç yok.
Evet.
Yani o yolcuyu alıp da bagajı koyduğun zaman Bolu'yu yukarıya ben ikiye üçe düşüyorum.
Çekmiyor mu? Aa.
altı ile vuruyorum Bolu'ya.
Hı hı.
ikiye üçe düşüyor araba.
Motor o zaman bu arabaya biraz küçük kalmış.
Tamamen küçük kalmış.
Motorunu geliştirmesi gerekiyor.
Veyahut da e, buna tortunu, yazılımını biraz daha güçlü yapsa daha rahat çıkacak araba, daha güzel nefes alacak.
Hı hı. Evet.
Mazot yakmayacak o zaman.
iki yüz elli beygir, iki yüz doksan beygir mi ne? Aslında biraz düşük.
Evet.
Evet, biraz düşük. Biraz daha güçlü olabilir.
Yani mazot yakmayacak bu sefer araba, daha rahat gidecek.
Peki yolcunun yorumu nasıl oluyor koltuklarla ilgili mesela?
Koltuklarla ilgili şu ana kadar daha hiçbir memnuniyet alamadım. Ben bu arabayla aşağı yukarı hemen hemen ya sürekli de uzun yoldayım, öyle söyleyeyim.
Evet, tura gidiyorsun sürekli.
Sürekli turlardayım. Doğuya bile gittik bu arabayla.
Hı hı.
Fakat aşağı inenin bacakları tutuluyor.
<laughs> Ciddi misin?
Hepsinin bacakları tutuluyor.
Ama şu koltuk çok önde. Mesela ben şu an böyle öne doğru duruyorum. Keşke bu biraz daha geri olsa.
Tamamen. İşte şimdi ben çift şoför olduğumuzu düşün.
Evet.
Siz orada dinleneceksiniz. Ve beş saat sonra benim takomda olacak. dört buçuk saat sonra sen direksiyona geleceksin.
Evet. Evet, çok sıkıntı bu ya. Ger- <laughs> Gerçekten çok sıkıntı bu şu an.
Nasıl dinlenip geleceksin?
Vallahi bu inşallah birazcık daha geliştirirler. Ben otokarı seviyorum. Gelişse aslında çok güzel olacak biraz daha.
Ya aslında güzel arabalar ama biraz daha esnek davransalar, şu an konsolumuz, ya bildik bileli konsol aynı konsol.
Hı hı. Evet, değişmesi lazım bence.
Hiçbir değişiklik yok.
Şu düğmelerin falan özellikle hani kamis motor olduğunu <laughs> bağırıyor direkt yani.
Hiçbir değişiklik yok. Ya, otomatik perde koymuş.
Hı hı.
Otomatik perdeler Allah korusun indirmeye kalktığın zaman arka beşlideki diyor ki araba arıza mı yaptı?
Evet.
Öyle ses veriyor.
Evet. Çok sessiz çalışıyor.
İnanılmaz derecede sesli çalışıyor.
Peki sevdiğin yanı var mı bu aracın? Yani böyle burası güzel dediğin bir yanı var mı mesela?
Sevdiğim yanı arka beşli yatak oluyor.
Evet. <laughs>
En çok sevdiğim yanı orası. Arabada otuz beş yolcu oldu mu arka beşlik boş oluyor. Orada çok rahat, inanılmaz derecede uyuyabiliyorum.
Aha. Hmm, anladım.
İstirahatimi edebiliyorum. Veyahut da gittiğim yerde beklerken falan kaldırıyorum çekyatı, vurup kafayı yatıyorum.
Evet.
O yanını çok seviyorum. Bir de kalorifer Çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz derecede ısıtıyor. Harika, üstü harika ısıtıyor.
Kaloriferi. Kliması nasıl?
Klima fevkalade. Kapat diyorlar. Yani kıs, kısıyorum.
Hmm, klima da,
Kısmama rağmen diyor ki kaptan klimayı kapatalım.
kliması da güzel o zaman.
Klima da süper. Klimanın da gerçekten harika bir klima koymuş.
Hı hı.
Diğer araçlarda da ve bunlarda da biz kırklığını bu kadar soğutacağını tahmin etmedik araba uzun diye. Ama gerçekten harika bir e, soğutma var arabada.
Peki kliması şey pardon bu araçların fiyatları ne kadar ortalama?
Bu araçta